Şimdi hiçbir şey de yok ama parlıyor burnum. Bak kırıklığını görebiliyor musun? Bu kırıklık nereden görme biliyor musun? Bu tamamen ben sokak serserisi olduğum için. Yani biz boş adam değiliz ana. Bir tek yumrukla adam Allah'ın yollar. Yani böyle tak sık sık. Direkt adam öldü. Yani onlar PC başında osura osura kotmot yazarken biz sokaktan geldik buralara. Aleykümselam, aleykümselam.
Öncelikle merhaba canım abim, ya kisikli abim, nasılsın, iyi misin abim, seni çok özledim yavrum, ne yapıyorsun abim, iyi misin bakalım kral abim, kral kral.
Oğlum. Beni özlemenin imkanı yok, her gün yayında. Beni gerçekten özleyen var mı? Gerçekten bu ciddi bir soru. Beni gerçekten özleyen var mı? Yani her gün yayındayım. Beni özleme ihtimali sıfır amına koyayım. Hatta benden sıkılmış olmanız lazım. Hayır oğlum, imkanı yok. Benden sıkılmış bile olabilirsiniz bu arada ya. Çünkü hep gördüğünüz tipten ve şahsen sıkılırım. Şu tipe bak, her gün aynı tip ama. Değişen hiçbir şey yok. Sıkılmadık ha. Ta inanıyorum ben buna. Aklıma eski manitam geldi. <laughs> O da hep öyle derdi. İyiyim lan, senden ne haber?
Abi ben senden sikilmem ihtimal sıfır, seni cidden özlüyorum çünkü evde sikiliyorum yani yapacak bir şey yok, seni izlemek daha keyifli ondan dolayı.
Evde sikiliyorsun demek. Çok güzel. Ben de evde bazen sikiliyorum. Yani hem baba tarafından ama genellikle yoğunluk açısından baba tarafı daha çok sikiyor. La yok oğlum, buraya babam yaptı ya. Ben yenilemedim. Babam gitmiş. İndirimdeyken yalıtım almış. Tamam mı? Ses yalıtım almış. Aynen, sağlam bir ses yalıtım almış. Kalınlığı bu kadar bunun. Oğlum odayı göstereyim mi size? <laughs> Ya oğlum kamera ama geri kim takacak oraya? Oğlum bildiğin ses yalıtım var yani. Şu an oda full artı full, bir de ses yalıtımlı kapı almışlar. Yani ev artık şu an full artı full ses yalıtımı. Ama seksi leopar deseni yatağımı görüp moraliniz bozulabilir. Yani bu yatağın tanesi 15 milyarla 25 milyar arası bir şey. Yani otel odasındaki yatakta aynı konfor. Şimdi. Diye bir hikaye anlatayım mı? Zamanında bir gün bir samuray Mahmut varmış. Bu samuray Mahmut öyle bir samuraymış ki bu adam gelene tek, girene tek atarmış. Sonra bu Samuray Mahmut Samuray Eyşan diye bir kıza aşık olmuş. Ve Samuray Mahmut bu kıza aşık olduktan sonra çok değişmiş. Ve değiştiği için karşısına bir rakip gelmiş. Ve rakip Samuray Mahmut'u öldürmüş. <laughs> İyi geceler, hayırlı akşamlar. Siyah, haydi öptüm sizleri. Allah'a emanet olun. Bu kadar. Bir karı nasıl Samuray Mahmut'u piç etmiş. Haydi öptüm sizleri. Samuray Mahmut'un hikayesi. Işıklar offline. Keşke öyle bir şey olsa. Ya da dur ama böyle bir şey olma olasılığı sıfır amına koyayım. Bir saniye. Siri yayın offline. Dur lan. Siri yayını kapatır mısın? Teşekkürler.
Seni çok seviyorum, çok tatlısın, bu arada gözlük taksana çok yakışıyor.
Ya kanka gözlük bana yakışmıyor ya. Siz nasıl yakıştırıyorsunuz? Anlamış. Gözlük takınca yarrağıma benziyor. Tamam gösteririm. Oğlum odada aslında hiçbir şey yok ki. Yani odanın ben size neyini gösterebilirim ki? Bak. Tamam bilgisayarım biraz çarşaflı. Tamam hayatınızda görüp görebileceğiniz bilgisayarlardan biri. Ama yani büyük ihtimal gösterdikten sonra bana zengin piçi falan diyeceksiniz ama ben bağış aldığım paralarla aldığım bağışlarla sizin beni desteklediğiniz paralarla aldım bunları. Yani eleme göz nuru. Yani tamamen sizin bağışla karı kızları yiyebilirdim parayı ama yemedim. Baksana şu tipe. Oo. Ya da dur lan böyle daha güzel oldu. Tamam. Tamam böyle kalsın. Oğlum bu sefer de bunu çok ön plana çıkartıyor bu. Ya mesela gözlüksüz burnum yok ki bak. Gördün mü? Gözlüğü takınca daha çok. Aa bunun sopası çıkmış. Buna acil sopa almam lazım. Yoksa çok kötü batacak bu. Oğlum bir şey diyeyim mi? Düşünsene bak şunu gördün mü? Düşünsene gözlüğü takarken göz bebeğin içine giriyor. Ananı sikeyim. Ah! Bir de sağlam gözün, diğer gözün kör oluyor. Ah! Vay içim gitti. Oğlum özel ışık getirmeyen gözlük bu. Ben size defalarca gösterdim. Bak mesela. Anam bana geldi lazer tuttu tamam mı? Dedi ki ışık getirirse dedi gel anamı sik. İyi izle şimdi. Bak, ışık getirmiyor gördün mü? Bak. Şimdi elimi tutsam altında bir ışık getirmeyecek. Bu özel bir frekansa yapılmış bir gözlüktür anladın mı? Bak gördün mü? Yani getirmemesi lazım ki şu an getiriyor. Ama lazerle de alakalı olabilir bu. Ya da bunun ışığını şey yapmıyor ama ışık getirmeyen gözlük. Vallahi <laughs> ya normalde getirmemesi lazım. Ama şu an getiriyor. Belki de süresi bitmiş olabilir. Neyse konumuz bu değil. Konumuz şu an o da. Dur anlık körlük yaşıyorum şu an. Güneşi vurdum ya gözüme. Sağ gözüm şu an kör oldu. Şu an mesajları okuyamıyorum dur. Bana bir dakika versenize.
Oğlum ben körüm. Benim bir gözüm var oğlum. Sizin gibi iki tane gözüm yok benim. Şimdi böyle odanı göstereyim. Seri bir şekilde sonra yayına geçelim hemen, tamam mı? Bugünkü yayın konseptlerimizden biri PUBG, arkasına Zusumyum, arkasına Zontu Sıklar. Onun arkasını ise duruma göre PlayStation 5 ya da duruma göre korku seansı. Okay, let's go. Hi guys. Şimdi
Rammus Bey, burnunuz kadar büyük kalbiniz olduğu söyleniyor, bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz acaba?
bu konu hakkında hiçbir fikrim yok kardeşim. İki dakika maaşı için çok sağ sene berek. Şimdi kardeşler, bu benim bilgisayar masam, tamam mı? Bu kullandığım klavye, bu ikinci bilgisayarın mouse'u. Kolonyam, siktimin modemi, kalemlik, ışık, ha bu tri ışık. Aslında bunu açabilirim ama fişi çıktı onun şimdi. Ha bu da kamera tutacağım. Ha bu ikinci ekranım. Ha bu da siz, donations ve donations. Ha bu da sürekli kırdığım klavye. Yani bu hızlı geçişleri yaptığım şey bu. Anladın mı? Havlularla yapıyorum bunu. Yani bu kadar kolay değil, anladın mı? Şak şak şak. Şak şak şak. Anladın mı hiç? Bu tamam bununla alakalı bir şey. Sonrasında ise bu benim askılı. Çoraplarımı astım, donumu astım, pilotlarımı alt tarafa koyarım genelde. Ya da şu aşağı tarafa ya da çok pis değilse şunun içine atarım. Bu da babamın taktırdığı yeni kapı. Normalde bu kapıyı yalıtımsızdı ama gitmiş paraya kıymış bu kapıyı almış. Bu da ışıkları açıp kapatmamızı yarayan ışık. Sonra ise bu benim seksi yatağım. Sürekli yattığım ve kalktığım yatağım. Bu da yorganım, üşüdüğüm zaman bazen şey yapıyorum. Ha bu bir kapı. Bu bir kapı. Bu da pencere. Anladın mı? Şunu şöyle çektiğimiz zaman burada iki tane Amerikan sistemiyle açılan kapı stilleri var. Ha bu benim dolabım. Kıyafetlerimi barındıran şey. Ha bu yukarıdakileri de malzemeler. Onun dışında ise ha bu da benim mal varlığım diyebilirim size. Aman oğlum hiçbir şey yok ama idare edin. Bu. Sonra bu da arka taraf. Ha bu da arka taraf. Bir şey yok aslında, hiçbir şey yok. Ha bilgisayarları göstereyim size, dur. Ha bu da bilgisayar. Bak ha. Bak bu benim birinci kasam. Oyun bilgisayarım bu. Tamam mı? Dur bir dakika, biraz daha çekersem daha güzel. Mela bu benim oyun bilgisayarım. 33 GB. Değişik bir kasa. Tamam mı? Ha bu da ikinci kasa. Bunu ters çevirdiğim için göremezsiniz ama bu da ondan daha iyi yani. Bu ondan daha sağlam. Bunda 7700K var. Bunda 9900K var. Yani bu tamamen sizin attığınız bağışlarla ortaya çıkan bir kasa. Anladın mı? Karı kızda para yemedim. Aldım bunu. Bunlar da priz. Ha bu da PlayStation. Kullandığım PlayStation. Daha da bir şey yok.
He zengin amına koyayım he. Amına koyayım. Her şey zenginliği yarra. Bir saniye. Bana biraz zaman vermeniz lazım. Bu takmak o kadar kolay değil ha. Bir saniye. Az sallanacaksınız tamam mı? Geçecek şimdi geçecek. Tamam. Nasıldı beyler ev turumuz? Bence harikaydı. <laughs> Ama biraz şey yapmışım galiba. Uuu kamera böyle daha güzel oldu. Demek ki geniş açı yakalayınca böyle oluyor bu. Sendeyiz kanks.
Abi tişörtündeki akrep sokmaz değil mi?
Sokmaz kardeşim. O saat zararsız bir akrep. Ama eğer ki böyle hafif okşama yaparsan kalkar ve sokar. Yani akrep aslında burada görünüyor. Bu fake. Asıl akrep aşağıda. Bu gerçek değil. Bu fake. Asıl sokan o. Seni kanks.
Kardeşim deme lazım olur.
Senin yaşın kaç? Senin hedef ya amacın ne, ben ona beni mi sikeceğim?
Bu mesaj özel bir frekansla gönderilmiştir. Zekilerde hafize kaybı, aptallarda kısa süreli korluk, ibnelerde de bir anlık gülümseme yapar. Bu arada sakin ol.
Sakinim oğlum, sakinim bilir.
Burnunu sevdim şu babamın anasına bacısına çıktı yere sağlam bir şekilde anasını bir sikebilir misin? Seviyorum Rammus, senin canını sıkan sıkarızak 47.
Ya kanka babana niye küfür etmemi istiyorsun ben onu anlamadım. Tamam babanın sana yaptığı bir yanlış olabilir. Sana kötü davranmış da olabilir. Seni üzmüş de olabilir. Ama emin ol ki baban senin asla kötülüğünü istemez. Ama eğer ki istiyorsa anasını sikeyim onu.
Bu roundu kaybedersek maç GGVP thanks game.
Sevgili takım arkadaşlarım.
Bak şimdi ben konuşabilir miyim? Ben konuşabilir miyim?
Pause alak o zaman.
Bir pause alalım, bence bir konuşmamız lazım. Taktiksel mola please. Çok güzel. İkinci sözü Bekir'e vermek istiyorum. Bekir söz sende kardeşim.
Şimdi sevgili takım kardeşim, arkadaşlar, takım arkadaş. Bu arkadaşı görüyorsunuz. Bu arkadaşa bakın, iyi bakın. Bak, sıfatını görüyorsun. Bu adam long tutamıyor.
Gitti.
Bak, long tutamıyor. Ben AWP'yi çekip A'ya geçebilirim.
Bu adam mid de tutamıyor abi.
Yani o zaman
O zaman benimkini tutsun.
bu adamı yani sikmemiz lazım. 4 kişi.
O zaman şöyle bir şey yapalım takım kararıyla, ben madem tutamıyorum hiçbir yeri. Ben B'ye geçmeyi istiyorum.
Kickleyelim seni.
B'ye geçmek istiyorum. B.
Sen nereye oynamak istiyorsun kardeşim?
Tamam abi.
Ben B istiyorum. B.
Sen B oynayamaz. Kardeşim sen mid'den bakacaksın. Ben seni biliyorum.
Ama bu
Tamam ben
Mid'den bakacaksın ve eli
adam B'de tutamıyor.
bakarım, çok doğru bildin.
satacaksın. Bak. Mid'den bakacaksın, eli satacaksın.
<laughs>
Gelecekten
Bu adam B'de tutamıyor.
O zaman belki sen B, ben A uzun kardeşim.
geleceği gördüm.
Bana güveniyorsan A uzun adam vuracağım söz.
Evet kardeşim, tamam. Tamam. Tamam kardeşim.
Haydi böyle.
Eğer vuramazsan bu 4 kişinin artık yani neler yapacağını
Tutarsın.
Herkesin tuttuğu
yani.
Tutarsın.
kendine.
Tamam.
Biri
Tutarsın yani.
Tamam.
artık burnuna mı girer, biri kulağına mı girer, artık nereye girerse girer yani.
Burun bende.
Hadi başarılar kardeşlerim.
Bunda iyi var ha.
Haydi.
Eyvallah abi, Allah razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi öyle.
Hadi hadi hadi.
Mübarek olsun.
Hadi.
Sanki Dünya Kupası maçındayız amına koyayım ya. O kadar heyecanlandım.
Öyle. Long geliyor yine. Long geliyor yine.
Smokladım short'u.
Ana dur, ana dur.
Ben döneyim Bekir abi, sen burada kal.
Dön dön yavrucuğum. Dön. Bir de dikkat et ama, bir de dikkat et.
Bunlar yoksa yine vereceğiz. Ben midde böyleyim abi o zaman.
Flash geldi.
Çok güzel.
BAÖP düştü.
Mid lane var.
Çok güzel. Helal İslam.
Dikkat et.
Eyvallah kardeşim, eyvallah. Çok sağ ol.
Helal abi.
Ana bir dur, gözünü seveyim dur.
Helal dayı.
Ölürsem belamı sikerim.
Flash'im daha var Kartal.
Mid var abi, bir tane daha var.
Ferhat.
Mid var.
Kartal bir flash'im var.
Okey.
Mid'e bir flash'ın var mı peki? At mid'e flash abi.
Ona git, ana git, git, ana git. Al, al.
Boş.
Onu al.
Ay lava lava.
Bravo.
Aldı beni helal. Son bir adam.
Son adam.
Helal.
Bu.
Helal. Bravo.
Bu.
Yutuldu mu Bekir?
Bu.
Evet arkadaşlar, konuşarak oynuyoruz.
Yutuldu mu? Yutuldu mu? Yutuldu mu?
Bu. Bu.
Mutlu, bravo kardeşim, bravo. Helal İslam. Böyle performans, aynı performans.
Bir drop alabilirim.
Aynı yarrak yemiş gibi. <clears throat> Pardon, şey gibi.
<laughs> Yaraymışız sen zaten.
Eyvallah.
Pepe bana hiç inanmadı. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Oysa istemeden kırmıştım ipleri gidip. Oysa istemeden kırmıştım ipleri gidip. Ama o sevmiyor artık beni.
Ben.
Ama o sevmiyor artık beni.
Çok da sikimde.
Kalbim kırıldı.
Çok da sikimde.
Kalbim kırıldı.
Çok da sikimde.
Pepe bana hiç inanmadı.
Ha, çok da sikimde.
Kalbim kırıldı.
Çok da sikimde.
Kalbim kırıldı.
Çok da sikimde. Ne yapıyorsun bak?
Biri büyük biri küçük, iki ekmek aldım. Sonra bakkala gittim, iki isot aldım. Biri tatlı biri acı, biri kayu biri Pepe. Gidiyorum ben eve, Kanal Dede nedir be? Söyle şimdi sen bize, Kayu abi bu gece. Bak bugün geldim yine, açmışlar Pepe'yi de. Ben Kayu dedim ama kimse açmadı diye. Pepe olmuş herkese, söyle şimdi sen Pepe. Pepe'lik nerelerde, hani bizim Kayu'da? Kayu yalap yok yana, koyarım ben Pepe'ye.
<laughs> Sikeyim. Oğlum siktir git ya.
Ajan Records. Ben Dine Şanlıurfa.
<laughs>
Special for Cahit Başkent. Bayanlara özel parçamız geldi. Dostlar sevindi, düşmanı geldi.
Ayda, Ayda,
Haydi sen de kaldır elleri, ses ver müziğe parçamız gelir.
Ayda, Soda.
Nike, Adidas, Puma giyince gençler hızlı Oluyor bak yeni bu nesiller. Elinde tesbih kasılan gençler uçuşlardayız. Kim kimi sikler? Cahit başkent başlar.
Öyle bitirmek.
Dine dar gelir bugün memleket size. Ayanlara özel bir parça benden.
Abi İran'dan selamlar, İran'dan selamlar.
Piyasaya deli dolu bir parça sunduk.
Abi İran'dan selamlar.
Biz koptuk. Yeter artık buraya kadar sustuk. Kimileri gidersin gelenleri.
İşte bu yarraylık anlamına göre, anladın mı? Gene bir büyük bir sıkışma söz konusu. Amına koyayım, düğüne mi denk geldik anlamadım ki. <laughs> Düğün olmay, bizle alakası yok. Herhalde biri evlenmiş. Yakışır. Biri düğün olmuyor, bizle alakası yok. Ya biraz abarttılar yani, biraz abartmışlar. Biri fazla uçuyor.
Hello.
Hello.
Ne aşk ile ile ile.
Selamünaleyküm kankista
Oğlum insan halay açardı da. Hiç kafanız çalışmıyor bu arada.
Nine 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 nine.
Şimdi benim bir yere kapatmam lazım ama hangi daire yatsam? Ben de bir yerde çır geldi bana. Bu ne alaka? Çok saçma lan. Bana şu an yok çır gelmesi çok saçma. Oyunda oyun değil ki. Bana nasıl çır geldi onu anlamadım. Ben yanlışlıkla adam mı ezdim? Adam mı ezdim? Hiç farkına varmadım.
Abim iyi yayınlar, çok seksisi nasip oldum x x x x x x x x x
Eyvallah kardeşim, saz.
X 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
İkinci konvoy. Lan ne adamsınız ya? Oğlum adamın biri burada. Birden bak çok kötü mermi canı var. Amın oğlu beni darlıyor, gördüm onu, gördüm onu. Masum git. Biliyor, ne biliyor? Ne biliyor? Bana işi kutu lazım. Oğlum Masum sıkı demiş gitti.
Kanka selamımızı
Masum sıkı demiş.
Diyorum nasılsın diyorum bağışı.
Oğlum amın oğlu burada. Amına bir patlatmam lazım. Kutusu kurusun.
Çağır. Aman ola burada gördüm onu. Celda piç gel. Ne oldu götüne yedin mermi amcık seni geçsene hadi gel. Oğlum salak salak müzikten açma ya. Maytanıza geri mi ayrıldınız oğlum? Bu adam ayım aramadı gördüm. Direkt bu gel. Bana işi kutu lazım.
Kulağa hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen. Ben de kara
Ben bir
Öf.
Eyvah! Kako, kako. Maneke, kako, kako. Maneke, kako.
Kako diyor kako. Yok amına koyayım sütü çıkar hatta geri zekalı.
Dansçı geldi. Hamsi yedim başından gözlerimden.
Siktir de alacak.
Dansçı geldi, dansçı.
Vurma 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 aman oğlum. Senin sıfatını sikerim.
Dansçı geldi, dansçı abi, dansçı geldi.
Siktir et seni sikerim dansını amına koyayım.
Vurma.
Ya kapa şunu kapa. Kapa kapa. Amına koyduğumun piçi kapa şunu. Desin ki şu deli ne yapıyor amına koyayım?
Sen beni delirten, yoksa ben mi tek başıma hep bir problem. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Ama yine de son solum kuşanı.
Amına koyduğumun. Çatı maymunlar. Ne bağırıyorsun oğlum sıkıntı.
Ama yine de son solum yokuş ama yok. Etraf soğuk yolum yokuş boş. Gelirler, gelirler. Ama yine de kelime kelime gel, yine de tutunamayız.
Amına koyduğumun tenekesi silah.
Saniye vuruyorsun.
Ne yapıyorsun?
Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol İslam abi, sakin ol.
Sakinim oğlum, bak bana sakin ol kelime gerçekten sözü gibi bağırmaya başlayacağım şimdi.
Lütfen sakin ol. İslam abi lütfen sakin ol abi.
Oğlum sakinim lan.
Muhakkak sakin ol bak abi.
Sıcak soğuk oynayalım mı?
Ula hamsi tuttum seni seni.
Amına koyayım.
Sakin İslam abi, sakin.
Oh yeah! Yorum ya hoş. Amına koydum.
Hakan o bes ve kamera bitserme taklit maklit terketini.
Evet.
Aşlar bejim çatışta. Her mala
Araba binme, araba binme.
Bye bye bye. Bye bye.
Ece ne yapıyorsun oğlum? Ha burada eğleniyoruz da ya. Eğlence bozma hakkın yok ki oğlum. Ha bunun adını alsana şimdi bana atsana.
Abi bir anana sovse sonra sen de onun anasına sovsen sonra o senin babana sovse sen de onun babasına sovsen kim haklı çıkar?
Oğlum ilk küfür eden haksızdır. Yani doğru değil mi? Doğru. Yani bir insanın küfür etmesi durduk yere gerçekleşmiş. Yani ben bunu inanıyorum yani bir insan durduk yere ana bacı muhabbeti yapamaz yani. Çünkü öyle bir şey yok yani. Bir insan durduk yere selamünaleyküm kardeşlerim deyip adam ananı sikeyim dese bu adam bence gözümde bir orospu çocuğu. Ben durduk yere küfür ettim üzerine oldu mu benim? İmkanı yok oğlum. İnsan durduk yere küfür etmem. Ettim mi lan? Etmem aman etmem. Ben durduk yere küfür eder miyim oğlum? Bak.
Abin pin kral sana sevgili ayarlayayım mi kral?
Lan oğlum amın tıkık lan sıkıla. Ne zaman ettim? Ne zaman ettim? Niye yalan söylüyorsunuz oğlum? Siz yalancısınız. Oğlum ben etmedim hiç. Lan durduk yere ne zaman küfür ettim? Aa, yalancılıktan suçlanıyorum. Allah'ım ya Rabbim görüyorsun kullarını ne yapıyor bana. Ah, şu an kendimi çok kötü hissediyorum. Acil beni bu düzeltmeniz lazım. Sendeyiz kanks.
Her güne diyon abi yalan mı ettin Gilcengun?
<laughs> La oğlum geçen günkü muhabbet ayrı bir şey. O geçen günde kaldı. Biz şu an yeni bir gündeyiz. Bu adam araba kullanmayı bilmiyor anladın mı? Bu adam araba kullanmayı bilmiyor. Bu adam bu araba aç etmiyor. Şu an bu adam araba aç etmiyor. Ama üstüme üstüme sürerse böyle olmaz.
Una, una, una.
Gördün mü spreyi? Spreyi gördün mü?
Burun deliklerini sevdim şu benim babamın anasına bacısına çıktığı yere aklına gelen bütün küfürlerle şöyle bir
Allah bak. Gidiyorsun şu an bak.
Abi beni niye öldürüyorsun? Niye?
Siktir git, seni sevmiyorum ben. Gençler ne yapıyorsunuz ya? Ananı sikim yarraydım. <laughs> Musa Allah belanı versin, tamam mı? Sen yarraydın oğlum. Sen yarraydın.